Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün bana önerilen bir tane gemi oyununu oynayacağız. Tam ben dili falan değiştirdim. Ve eskilerin unutulmayan o gemi oyununu oynayacağız. Çocukluğum, çocuklukta oynanan oyunlardan yani çağır üstünde. Ama bunun mobile taşınmış versiyasını. Umarım seversiniz. Umarım beğeni, beğenərsiniz ve devamını gətirərəm mən də.
Niye gösteriyorsunuz oğlum? Direkt oyna diyorum. Ya da oyuna yeni girdiğim için bunlar. Tamam. Buraya koyayım. Ha, şimdi. Herhalde eğitim falan bu. Yakıt. Sanırım bunlar savunma için, tamam. Aranıyor. Tam bulundu bile. Çinli bir <laughs> kardeş bulundu. Ne bu şimdi? Öyle bir şey alma için bu. Nereye koyabilirim ki? Şu ortada bir yerde koysam tutabilir. Hı, tuttu işte. Hayda, bu dik filan herhalde bu cemiyeti tam kenarda. E tamam. Ya bu ikisinin devamı nerede ya? Hayda. Bu ne oğlum? Şimdi yıktı geçirdi ortalığı. Öf. Ben şu özelliği kullanacağım diye diyeceğim de özelliği nerede kullanıyoruz? Buradan mı? Oğlum ne oluyor işte? Bu özellik mi oğlum? Hası da hala adamda. Tamam bakın bir. Kodumu almış.
Hmm. Ya ben kesin kaybettim ya, bu ne böyle? Ha yine uçak. Hacı bu sefer engellendi. Hiçbir şeyim yokmuş benim. Hah buldum bir şey. Ama yine atmışım. Evet son üç dört cemi kalmış. Ay yok ama. Abartma sen de. Abartıyor ama bu adam. Bu adam bu kadar çok şey nereden bulmuş ya? Ben neden bulamadım? Yine mi uçak geliyor? Yok bu sefer gelmedi, ben kesin kaybettim. Ha burada sohbet de varmış. Ya neden böyle oluyor? Olmadı bu sefer. Ama şu mini bulamaz bence. Çünkü bayağı fazla şey var burada, boşluk. Tek atmasın ama. <laughs> Aha. Ya bir yanlaması da bir cemi. Nereye atacaksın? Buraya. Hayda. Ama o yakıtı daha fazla şey yapayım. Neden bu öğretici bana buna izin vermedi? Haydan. Yenildiniz. Ha. Bir bunu demedin kalmış zaten oyun.
Yok da seçmeyeceğim. İleride diyeyim. Bunlar nerede? Bunlara bakın bir. Şimdi anladım. Pin to win. Para ver ve oyna durumu burada. Ben dedim bu adam ne kadar çok bir şey alır. Bu oyun paralı değildi ki. İkinci versiyonun paralı olmuş. Pekala ben şunu şöyle şurada bir koyayım. Mesela şu küçüğü şuraya, şunu şuraya, bunu buraya, şunu da şuraya, şunu şuraya, bunu buraya, bunu en kenara, bunu buraya, sen de şuraya. İlerle. Mesela bu çok işe yarıyor. Yani daha fazla alamıyorum. Bir de en güzel şey nedir? Mesela ben bir de şunu alacağım. bir, iki, üç. Hayır, daha fazla almayacağım. Bunlardan bir tane daha. Hadi bakalım. Umarım bu sefer ne? Tas ha diyebileceğiz bu sefer de. Sıra ondaymış. Geminin üstünden kalktığınca olmadı. Pekala da sen, sen şöyle bir göndereyim şurada. Burada. İçi de minik jetti. Ben şuraya atacağım. Burada büyük ihtimalle bir şeyler var. Evet varmış. Çünkü oraya bir şeyler koymuş. Demek ki orada bir şey var. Çünkü onu koruma için. Hmm. Burada mı da?
Bir tane daha uçak yolluyorum. Daha üstüne. Hadi bu sefer olsun. Burada da tam bu kandırmacı yapıyor, anladım. O zaman ya en altta ya da en üstte, sol, sol köşede. Oğlum nerede sen cemiledin? Ben şu roketten koymuştum. Hı? Hayda kalmamıştı bunlardan. Lan nerede de her attığım boş çıkıyor. Hadi. Ben bu sefer kazanmak istiyorum. Ay buldu cemileri. Münih'in yerini hatırladım mı o? Hatırlamış. Ben niye sıfır puan oldum ya? Lan nereye atsam boş çıkıyor, bu ne böyle? Mesela şurada da bir şey var mı aga? Var. Şu yanlamasını ya da ilerlemesine bir şey var orada. Hadi dostum, ne var orada? Ya ilerlemesine varmış. Neden bulamıyorum? Neden? Neden bak benim resmen her yerimi içinden geçmiş. Ben açık alan kalmadı. Şimdi kesin şu sınırlarda var kalanları. En üst ve en altta.
Ben demiştim sizlere, ben sınırlara koyup o gemileri. Ben bu ne oldu? Hiç kazanamıyorum ki. Hay senin reklamına. Bir de ben de zaten var o uygulamada. Niye ben onun reklamını çıkarıyorum ki? Hayda. Bir dakika, bu global değil. Bota karşı turnuva bir arkadaşla. Hmm. Online'ı bir deneyeyim. Ha, bu değil, kaydet diyor.
Bu kısımda əslində iki dənə oyuncu dəstə mən kontrol etmişim. Bunu anlamamışım. Ona görə də indi oraları kəsib böyle hızlandırmış şəkildə sizə göstərmək istədim. Oralar çox uzun, yəni çox boş.
Bu ne? Yükleniyor. Ha, bu şey Caner Kopaç'ın bir şey. E mesela şurada turnuvadan bir maç yapalım. Oyuncu adam. Bulundu mu? Oyna bir de. İleri. Tamam, daha fazla alınmıyormuş şundan. Devam o zaman. Hadi hadi ne oldu bu sefer kazanmaz şey kazanabileyim. Ne oldu? Her şeyi aldım. <laughs> Hadi ama. Hiçbir şey kazanmadan videoyu bitirmek istemiyorum.
Hadi ama bul. Tam biri geldi. Oo, havalara bakıyor. Bu bayağı güzel bir oyun, oyuncuya benziyor. Şimdi çok ne atam? Şundan şöyle bir atayım. Orada bir şey var sanırım, evet. Ben bir tane daha atacağım aynı yere. Atacağım. Aşağıda aşağıda bir de cem var. Buldum oğlum cemini. E, cemini buldum. Hmm. Aşağıya doğru bu. Oğlum bir şey yok ki orada. Ha, diğer yanaymış. Şu alanı ben bir dalarım. Talar mısın şu alanı? Bir şey yok. Tamam, şu alanı hiç saldırmayacağım. O zaman son olarak şunu şuradan bir yollayalım. Tamam, harika oldu. Buraya saldırmıyorduk, o zaman şuraya.
Yanlamasını mı la bu cemi? Ya da içeri üçten. Tamam, burada ciddi. Adı ben öndeyim. Ondan dört tane cemi adam ama benden iki cemi almıştı. Artık üç oldu. Ben şuraya bir tane atacağım bunu. Şimdi ne yapacak bu? Hayda boşmuş. Hay yanlamasını bu da. Tamam, yine öndeyim. Hayda burayı taramıştım ama ben bunu niye attım ya? Hay benim aklıma. Nasıl ortada mıyım? Bir de olabilir tekli. Yokmuş. Varmış evet. Şimdi nereye? Buraya atsam. Dört tane baca ama sadece bir tanesini buldum. Demek ki o tekli tekli yerde var balacalardan. Ha, büyük cemini buldu. Cemimi buldu. Hep de bu oyunda bir yana vuruyoruz.
Bir dakika, kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim dört tane daha bulmam lazım. Lan nasıl olmuyor? dört tane, dört tanenin üç tanesi tekli, yani bir tane yerde. Onu da bulması acayip zor da burada. İkimiz de bulamıyoruz. Tamam, bulduk bir tanesini. Hemen kazandım siz söyleyeyim. Sadece iki tane var. Ha, benzin şeysini kazandıkça alıyorum. Tamam. Hayır hayır. Böyle yap. Ha, gerek yokmuş zaten. Hmm, yukarı ben eve dönmek istiyorum bir dakika. Ne oluyor? Burada niye Rusça'ya döndü oyun? Da, ne bu ne oğlum, bu ne? Bu niye Rusça'ya döndün sen? Yer değmeli mi? Ne alaka oğlum? Şimdi ben, ben buna yapayım da bu ne işimize yarayacak? Dönmüş orta sahne. O zaman ne olur ama sonra da çiçeğim. Böyle. Tam da uyudu zaten. Bunlar ne işime yarayacak oğlum? Sana bunları bir aldıkça küçük küçük ödüller veriyor. Balaca yani. Balaca ödüller. Ve böyle bir şey de almışım. Kayıt ne kadar da ona bakın bir. yirmi altı dakika mı? Yuh. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bunun devamını gelmesini istiyorsanız beğenin. Başka oyuna geçmemi istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.